Ülke sanayisine kazandırdığı altı dolar. bire altılık bir marjımız var. Demek ki Türkiye olarak biz sadece fason çalışan, e, kilogram ağırlıklı, işçilik odaklı çalışan bir toplumuz veya bir ekonomiden geliyoruz. İşte burada sizin bölüme, okulunuza, şahsınızda, bireysel bazda, ekip bazında çok önemli görevler düştüğünü düşünüyorum. Tasarım odaklı, Ar-Ge odaklı yeni bir modelleme yapmak zorundayız. Ve Türkiye'nin de bu manada sektörsel olarak olsun, coğrafi olarak olsun çok önemli bir avantajı olduğunu ben düşünüyorum. Salih Bey, nasıl bir avantajı var? O da şu: Türkiye'den kalkan bir uçak iki buçuk saatlik bir uçuşla arkadaşlar elli üç ülkeye ulaşıyor. Yani Türkiye'yi biz gelecekte konumlandırma anlamında e, bir satın alma, dünya satın alma üssü yapabiliriz. Ama mevcut sektörlerle, markalarla değil, Ar-Ge odaklı, tasarım odaklı, patent odaklı, ekip odaklı yeni bir modellemeye, yeni bir altyapıya ulaşmamız gerektiğini düşünüyorum. Ee, yine gelmeden önce e, ajansımız olan Ufuk Bey'le sohbet ederken WhatsApp'ın elli dört kişi hocam çalışıyormuş. Piyasa ederi, yani borsa ederi arkadaşlar on dokuz milyar dolar. Hepinizin televiz-, telefonlarında olan bir yazılım sadece, değil mi? Başka bir özelliği olduğunu düşünmüyorum. Yani bir e, farklı bir özelliği yok. E, on dokuz milyar dolar. E, Türkiye'deki e, Türk Telekom'un, e, Petrol Ofisi'nin, Tüpraş'ın toplam piyasa ederi bir tane yazılım yapmıyor arkadaşlar. Başka bir şeyle noktalamak istiyorum. E, bir tıp doktoru sadece formülleri, anatomiyi, insan vücudunu inceleyerek mesleğini icra edebilir. Ama sizin bölüm hobilerin meslek olduğu, mesleklerin hobi olduğu yeni bir süreçten geçiyoruz arkadaşlar. Yani sizin e, hobinizin, e, ilginizin, az önce e, kahvesini ikram ederken sevgili hocanız aynı şeyi konuşmuştuk. Mesleki becerinizin veya mesleğinizi gelecekte ifa etmenizin en önemli unsuru formül, elbette malzeme bilgisi, fizik bilgisi mutlaka çok çok önemli sizin e, tasarımlarınızda, konumlanmalarınızda, e, çalışmalarınızda. Ama en önemlisi hobi olarak, ilgi olarak buna bakıyor olmanız, mesleğini seviyor olabilmeniz, üretmenizin ana e, unsuru olduğunu düşünüyorum. Bu manada da e, biz Penta olarak bu hobiye, bu ilgi alanınıza hem katkıda bulunabilmek, hem sektör olarak ve marka olarak olumlu bir geri dönüş alabilme adına e, bu yarışmayı düzenlemeyi uygun bulduk arkadaşlar. E, yeterli mi hocam? Yeterli. E, bir de son olarak hep söylediğim